Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey tanıtacağız.
Ne tanıtacağız?
Ee, araba. Bu eski arabam. Buna bana artık olmuyor değil mi baba?
Evet, artık o kimin?
O artık Zeynep'in.
Zeynep kim?
Ee, benim kardeşim, ben de onun abisiyim.
Öyle mi? Abi mi oldun sen?
Evet.
Tamam, kırma kırma kırma. Kıracaksın, Zeynep'e kalmayacak bak.
Arabamızı nasıl parti dedim?
Park et bakalım bir.
Arabamızı parti dedim. Kaza. Ne? Parti demedim. Ben bakayım nasıl parti dedim. O sen nasıl parti diyordun?
Evet evet, geri geri git.
Arka araba.
Tamam.
Orada.
Güzel.
Ooo, ooo, çarpmadım.
Şimdi ne yapıyorsun Ali Hamza?
Bakın, bakın arkadaşlar, şimdi bunu gösteriyorum.
Ne yok?
Bunu, bakın, şimdi buna bakın.
Bakıyoruz.
Durun, bunu koyarım yerine, bu bir şey yaramıyor baba.
Tamam.
Arkadaşlar, ama bu videomuzda bunu unutmuştum. Bunu da yapacağım. Arkadaşlar durun arkadaşlar. Hazırlık yapacağım.
Ne hazırlığı yapıyorsun?
Şimdi bitti hazırlığımız. Bakın.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bir şeyler böyle tanışmıyor baba bu.
Niye çalışmıyor?
<laughs> Ben bilmiyorum neden bilmiyorum.
Neden çalışmıyor? Pilim mi bitti acaba onun?
Bunun pili var bak burada.
Nerede?
Bak burada.
Ha. Bas bakayım bir çalışıyor mu? Hiç mi çalışmıyor?
Evet.
Allah Allah. Pili bitmiş olabilir.
Evet.
Ona bir pil almak lazım. Baş, öbürü çalışıyor mu? Bir tane daha var. Ambulans da var orada sanki.
O tanışıyor.
Aa, bu çalışıyor.
Evet. Bakın şimdi bir yaptım. Duyun.
O ne? Motor. Kırıldı.
Kırmızı.
Olsun, önemli değil. Oo, spor araba git çıktı.
Bunu, bunu bana dedem aldı.
Dayım mı aldı?
Evet. Şimdi.
Ha. Sen kıracaksın herhalde onları.
Oh! Kaza yaptım. Oh! Hmm.
Ambulans açılın yoldan.
Açılın yoldan, açılın lütfen.
Ambulanslar önceliklidir.
Açılın, açılın, açılın yoldan, açılın, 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 açılın.
Ali Hamza bak bir bilgi söyleyeceğim. Beni dinle. Trafikte ambulansları gördün mü direkt yol vermek gerekiyor. Çünkü onlar hayat taşı, can kurtarıyorlar, can taşıyorlar. Önemli acil bir durum olabilir. Ambulansların trafikte önceliği vardır.
Evet, şimdi acil duyum var.
Evet, ambulansların, itfaiyelerin.
Yol açın, yol açın, yol açın. Hasta var, hasta var, hasta var.
Beni dinle bir. Bir beni dinle.
Tamam.
Ambulansların, itfaiyelerin, polislerin trafikte önceliği vardır.
Evet.
Diğer araçların da, e, diğer önemli makamdaki araçların da var tabii ama bunlar öncelikli araçlar. İtfaiye niye öncelikli? Yangın çıktığında bir an önce yangına gitmesi gerekiyor. Ambulans niye önemli? Bir kaza, bir yaralanma olayı olduğunda direkt hemen hastalığı alıp hastaneye gitmesi için.
<laughs> Tamam.
Polis bir olay olduğunda. Anladın mı?
Anladım.
Arkadaşlara bunları da söylemek lazım.
Tamam.
Başka ne söyleyeceksin arkadaşlara?
Evet. Dur, şimdi kazamıza gelmedik. Yol açın, yol açın. Annem bana acil durum. Durun. Burası hangi evdeydi? Ya buradayız şu an. Yok burada.
Ne var orada?
Burada e, annesine çıkaracağım.
Ne var?
E, orada e, çocuk var. Annesi, çocuk da geldi. Annesi evde tek. Onu söyleyeyim. Annesi e, babayla çocuk kaza yaptı. Tamam. Hemen geliyorum.
Sen kendi kendine oyun mu kurdun?
Evet.
E arkadaşlara da söyle, anlamadılar ya.
Anladılar.
Ne an?
Anla, anladınız mı arkadaşlar?
Anlamışlar. Pardon, özür dilerim, ben anlamamışım.
Arka, e, üstüme gidip geliyorum. Tamam ben büyük bir arabaya ihtiyacımız var. Bunu kestim ben bunu. Bir tane daha polise de ihtiyacımız var. Bu şarkı cidden yanıyormuş. Bari bari Allah kapı açık adam işte. Baby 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 baby. Lütfen acil durum, acil durun, yol açalım. Acil durum, acil durum. Kaza çıkmış, kaza çıkmış. Videomuzun bitmesine çok var.
Öyle mi?
Evet, bu kadar.
Kaç o?
dört, beş, altı, yedi.
Dört, beş. Evet.
Yol açın, yol açın. Acil durum var, acil durum, acil Bunu kestim böyle. Ama bir tane daha ihtiyacımız var. Durun bu yolu böyle bir kilitleyelim. O da yastık.
Ne yapacaksın yastığı?
Yastıklarla kilitleyeceğim bu yolu. Aa! Yok yastık kilitlemem.
Ne yapıyorsun yastıklarla?
Yastıklarla kilitlemeye çalıştım da.
Bu olsun. Başka bir şeyle kilitle.
Kitaplarla. Kitaplar yok.
Kitaplarla kilitlenir mi ya? Kitapları okumak için diye. Senin kitaplar da mı var?
Yani evet.
Onları okuyorum değil mi ben sana?
Evet okuyorsun. Ama ben en çok hangisini seviyorum?
En çok hangisini seviyorsun?
Bunu sevmiyorum. Bunu seviyorum. Bir de bu.
Göster bakayım sevdiğini.
Bak bunu seviyorum, bunu seviyorum. Bir de bu, bir de bir de bunu şunu şunu seviyorum.
İnşaat makineleri, otomobiller, Elif, Elif çiftlikte
Bir de Elif Çiftlik'teyi. Bir de şunu sevmiyorum. Şu şu gördüm.
kırmızı başlıklı kız.
Evet onu da seviyorum.
Ha.
Şunu da en çok seviyorum.
Evet.
Bunu sevmiyorum.
Ne? O ne?
Ona bak.
Balon.
Baloncuk. Ama ama bir tanesi olmuyor.
Baloncuk. Neden?
Çünkü o bozuk, onun bozuk, süre bitti.
Suyu bitmiştir.
Bu, bu da olmuyor.
Onlara su koydun mu, sabunlu su koydun mu olur.
Aa olur mu?
Tabii ki de olur. Çünkü sabunlu suyla.
Tamam o zaman, o zaman videomuz bittikten sonra koyarız.
Tamam, arkadaşlara da olmazsa bir fotoğraf çekeriz.
Evet olur. Ya, aa bunu benim yapacağım ben.
Ali Hamza artık videoyu kapatalım. Arkadaşlara bir hoşça kal de.
Anne.
Ama uzun oldu.
Aa,
Küsme tamam gel. Küsme küsme gel.
Küsmedi.
Ama sonra tekrar çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlara ne diyoruz?
Ne diyoruz? Hayır.
Tamam gel gel.
Kapatmıyorum. Çekeceğiz da. Dur, ben ne çekeceğimi biliyorum.
Nereye çıkıyor? Hayır, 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 hayır. Kırılır, kırılır, kırılır. O ne? Bir şey sallandı.
Benim, benim bebeğim.
<laughs> Bebeği.
Ben gece bununla.
Hmm.
İçinde bakın böyle bir şey var.
Oo. Onun adı neydi?
Zıp zıp.
Zıp zıp. Evet, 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 zıp zıp.
Ben de zıplıyorum.
Hem o zıplıyor hem sen zıplıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Kapatalım şöyle yolumuzu.
Tamam.
Bir araba geçmesin. Dur şöyle kapatalım. Dur. Aa benim şeylerim vardı lan.
Neler vardı?
Şimdi aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Dur şöyle şöyle.
Abi benim aklıma da bir şey geldi.
Ne geldi?
Bu oyunun devamını bir sonraki videoda çekelim o zaman, tamam mı?
Dur çekmeyelim de benim çok güzel bir planım var. Ay.
Ne yapıyorsun? Yolu mu kapatıyorsun şimdi sen?
Şöyle.
<laughs> Olmadı.
Olmadı tabii.
Ali Hamza. Ee, şöyle.
Hı?
Videoyu sonlandıralım. Tekrar part iki olarak çekelim. Çünkü e, kapanabilir telefon.
Baba olsun. Zaten o video da bitmiş oluyor.
Evet. Şimdi arkadaşlara bir hoşça kal de.
Hayır, daha bitmedi.
Ama kapanabilir.
Ne? Ne?
Telefon. Şarjı çok az.
Ya olsun.
Ama şarjı çok az. Şarjı biter. Sonra bir daha çekeceğiz.
Baba. Küstüm.
Tamam, gel gel.
Dur ya.